Merhaba, T V Net ekranlarına hoş geldiniz. Saatlerimiz on dokuzu gösteriyor. Gelişmelerle bültene başlıyoruz. Giresun'da on altı yaşındaki Sıla Şentürk'ün erkek arkadaşı tarafından öldürülmesi olayı ile ilgili detaylar ortaya çıktı. Sorgusu tamamlanan katil zanlısı Hüseyin Can Gökçek tutuklandı. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı da zanlının en ağır cezayı alması için davaya müdahil olacağını açıkladı. Öte yandan cinayetle ilgili İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ve Adalet Bakanı Bekir Bozdağ'dan da gelen açıklamalar var.
on altı yaşındaki Sıla'nın erkek arkadaşı tarafından öldürülmesiyle ilgili korkunç ayrıntılar ortaya çıktı. Aile Bakanlığı davaya müdahil oldu. Türkiye erkek arkadaşı tarafından vahşice katledilen Sıla Şentürk'ü ağlıyor. Giresun'da yaşayan genç kızın başına gelenler tam bir trajedi. Sıla'nın internet ortamında tanıştığı Hüseyin Can Gökçek ise bir süre görüştükten sonra aralarında rızaya bağlı nişanlılık olduğu ancak ailenin en baştan beri bu birlikteliğe karşı çıktığı belirlendi. Bunun üzerine zanlının on altı yaşındaki kızı bir yıl önce kaçırdığı ortaya çıktı. Ailesinin ihbarı üzerine kolluk kuvvetlerince bulunan genç kız devlet korumasına alınmış, onu kaçıran gençse tutuklanarak cezaevine gönderilmiş. Hüseyin Can Gökçek, Sıla Şentürk'ün ailesinin şikayetini geri çekmesi ve de yüzde elli oranında engelli olduğuna dair mahkemeye rapor sunması sayesinde tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakılmış. Genç kızı ölüme götüren felaketse bundan sonra adım adım geldi. Sıla, felçli babaannesine bakması için ailesinin talebiyle devlet korumasından çıkarılıp getirildiği evinde yirmi bir yaşındaki Hüseyin Can Gökçek tarafından boğazı kesilerek öldürüldü. Şüpheli cinayetin ardından Ordu Giresun Havalimanı'nda kaçmak üzereyken yakalandı. on altı yaşındaki Sıla Şentürk'ü öldüren Hüseyin Can Gökçek çıkarıldığı hakimlikçe tutuklandı. Sıla ise Giresun'da düzenlenen cenaze töreninin ardından Yalı Mahallesi'nde gözyaşları arasında toprağa verildi. Bu arada İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ise on altı yaşındaki Sıla Şentürk'ü öldüren Hüseyin Can Gökçek'in üzerinde başkasına ait cep telefonu olduğunu, zanlının o telefon üzerinden güvenlik güçlerince yakalandığını açıkladı.
Olayın bir hikayesi var. Aralarında rızaya dayalı nişanlılık olmuş. Daha sonra ailenin şikayeti üzerine nişan bozulmuş. Zanlı hapse Sıla Şentürk de sevgi evine gönderiliyor. Daha sonra ailenin şikayeti geri çekmesi üzerine Hüseyin Can Gökçek cezaevinden çıkıyor ve yine ailenin talebi üzerine Sıla evine dönüyor. Hapisten çıkan zanlı da cinayeti burada işliyor. Zanlı cinayetten sonra havalimanına giderken yanına başka birisinin telefonunu alıyor. Ekipler o telefon üzerinden faile ulaşıyor. İçişleri Bakanı Soylu, hepimizin çocuğu var, bu olayları bitirmeye mecburuz diyerek bakanlık olarak yeni bir uygulamaya geçtiklerini de açıkladı. Artık bu tür olaylar sosyolog eşliğinde incelenecek. Cinayetle ilgili Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'ndan da açıklama geldi. Bakanlık, iki kez alınan koruma kararı sonrasında çocuğun ailenin yanına döndüğünün altını çizdi. Açıklamada ayrıca cinayet sonrasında Sıla Şentürk'ün ailesiyle psikososyal destek çalışmalarına başladığı ve sanığın en ağır cezayı alması için bakanlığın davaya müdahil olacağı bildirildi. Adalet Bakanı Bekir Bozdağ ise sosyal medya hesabından cinayetin yakın takipçisi olacağını açıkladı. Öte yandan üzücü olayla ilgili Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop, AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik, Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun başta olmak üzere birçok siyasiden peş peşe açıklamalar geldi. Olaya spor camiasından da tepki yağdı. G Z T Giresunspor'la Trabzonspor, Fenerbahçe, Beşiktaş ve Galatasaray'ın aralarında bulunduğu çok sayıda spor kulübü, sosyal medya hesaplarından paylaşımlar yaparak Sıla'nın öldürülmesine tepki gösterdi.
Adalet Bakanlığı kadına şiddet davaları ile ilgili önemli bir kararı duyurdu. Bakanlık iyi hal indiriminin kaldırılacağını açıkladı. Adalet Bakanlığı kadına uygulanan şiddeti önlemek için düzenleme yapılmasına ilişkin çalışmalar başlattı. Buna göre kadına karşı şiddet cezaları artırılacak. Düzenleme ile erkekler mahkemede iyi hal indirimi alamayacak. Kadınları ısrarla takip de suç haline getirilecek. Acil yargı paketinin Mart ayında Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulması bekleniyor. Ukrayna'da hareketli dakikalar yaşandı. Rus yanlısı ayrılıkçılar Luhansk bölgesinde bir anaokuluna saldırdı. Saldırıda iki öğretmen yaralandı. Kremlin sözcüsü Peskov, ateşkes ihlallerinden söz etmek yerine Ukrayna'nın büyük bir saldırı potansiyeline sahip olduğunu öne sürdü.
Это вот Посольство, да, загорелось.
Ukrayna-Rusya hattında tansiyon yüksek. Rus yanlısı ayrılıkçı bir grup Ukrayna'nın Luhansk bölgesinde anaokulunu hedef aldı. Ukrayna Savunma Bakanlığı saldırının ardından bölgede yaptığı incelemelerde iki öğretmenin yaralandığını tespit etti. Saldırı maddi hasara da neden oldu. Kentin altyapısı zarar görürken evlere elektrik verilemedi. Ukrayna'nın doğusunda çatışmalar yaşanırken Kiev yönetimiyle Rusya yanlısı ayrılıkçılar ateşkes ihlallerinden birbirini sorumlu tuttu. Rus yanlısı milislerin iddialarına göre Ukrayna ordusu Donetsk ve Luhansk bölgelerinde dokuz yerleşim yerini bombaladı. Ayrılıkçılar durumun kayıt altına alınması için Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı gözlem misyonuna çağrıda bulundu. Rus yanlıları çatışmaları kızıştırmak için ortalığı karıştırırken Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı da sosyal medya hesabından Luhansk'ta bombalanan anaokulunun fotoğraflarını paylaştı. Rusya yanlısı ayrılıkçıların Kiev yönetiminin kontrolündeki Stanitsa Lugansk yerleşim yerini de bombaladığı belirtilirken açıklamada teröristlerin ağır top atışları sonucunda mermiler çocuk yuvası binasına düştü. İlk belirlemelere göre iki sivil yaralandığı ifadelerine yer verildi. Kremlin sözcüsü Peskov ise açıklamasında Rusya'nın Ukrayna sınırında büyük bir saldırı potansiyelini elinde tuttuğuna dair haberler okuduklarını belirtti. Peskov, hiç kimse Batı'nın tek bir temsilcisi bile Ukrayna'nın temas hattındaki büyük saldırı potansiyelinden bahsetmiyor. Son günlerde yoğunlaşan kışkırtıcı eylemlerle birlikte bu son derece tehlikeli bir durum oluşturuyor diye konuştu. Peskov ayrıca Rusya'nın Ukrayna'yı işgal edeceğine yönelik çok sayıda açıklama yapıldığını anımsattı. Sizlerle çok fazla işgal tarihi duyduk. Bunların hepsi sahte çıktı. Batılı ülkelerin A B D ve NATO'nun gerginliğin daha da tırmanmasına karşı Kiev'deki yetkilileri uyarmak için tüm etkinliklerini kullanmalarını umuyoruz ifadelerini kullandı. Tüm bunlar yaşanırken Kiev'de bulunan Rusya Büyükelçiliğinden dumanlar yükseldi. Büyükelçilik önüne gelen basın mensupları jandarmanın bölgede geniş çaplı güvenlik önlemleri aldığını da kaydetti. Büyükelçilik binasından çıkan dumanların daha sonra kaybolduğu gözlendi. Konuya ilişkin Büyükelçilik binasında evrak yakıldığı veya içeride muhtemel bir yangın çıkmış olması ihtimali üzerinde duruluyor.
На всю улицу. Да.
M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, partisinin belediye başkanlarına su fiyatlarında yüzde yedi oranında indirim yapılması için talimat verdi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın AK Partili belediyelere suda K D V indirimi kadar indirim yapılması çağrısının ardından M H P Genel Başkanı Bahçeli de M H P'li belediye başkanlarına indirim talimatı verdi. Bahçeli, M H P'li belediye başkanlarının su fiyatlarında yüzde yedi oranında indirim yapmasını istedi.
Gelişmeleri aktardık, noktalıyoruz. Saat başında ana haber bülteninde görüşmek üzere, hoşçakalın.